Mister Kush YouTube kanalından hepinize iyi akşamlar, iyi haftalar, iyi günler arkadaşlar. Beni günün hangi saatte seyrediyorsunuz? Bugün günlerden iki Mart iki bin yirmi bir saat altı üretimhanedeyim. Uzunca bir aradan sonra tekrar bir yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorum çok e, uzun bir süre video atamadık kanala. Eski videoların altına da sürekli arkadaşlar yorum yapıyorlardı. İşte abi seni en baştan beri takip ediyoruz. Kurulum aşamasını, şimdi ne durumda üretimhane, video paylaş, video paylaş. Çok üzün, yani özür dilerim hepinizden. Çok ihmal ettik burayı çünkü birazcık normal kendi işlerimizin yoğunluğundan dolayı buraya çok vakit ayıramadık. Sadece gelip işte kuşların ihtiyaçlarını karşılayabildik. Hobi tarafını yapamadık. Sadece e, burada zorunluluk tarafını yapabildik uzunca bir iki aydır. Ama Allah izin verirse bundan sonra gene kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün çekeceğimiz videonun e, konusu genel durum videomuz olacak. Biz üretimhanede iki ay boyunca, bir buçuk ay boyunca ne yaptık? Sizlerden ayrı kaldığımız süre boyunca, size video atamadığım süre boyunca ne yaptık? Ufak ufak onlardan bahsedeceğim size. En son üretim aşamasında, daha doğrusu kurulum aşamasında bıraktığımızda burada e, sonra biraz birkaç değişiklik yaptım. Arkadaşlar bu karşıda gördüğünüz on iki gözlü kafesimizde e, yine erkeklerimiz var. Burada tek dediğimiz erkekler var. Sezona hazırlıyoruz bunları. E, şu anda bir üç, altı, dokuz, üç, altı, sekiz tane resesif ve dominant erkeğimiz var. İki tane de burada erkeğim var. Bunlar da benim e, bir arkadaşıma geldi. Bunlar da Isabel. Aslında dernekten aldık bunları biz, dernek açıkken, yani pandemiden önce açıkken almıştık. Bunları bir takım diye almıştık biz, dişi bir erkek diye. O zaman yavruydu tabii. Daha sonra bunlar ikisi erkek çıkınca bunları da tekledik. Ha, ileride sezonu, yani eş atacağımız zaman eğer bunlara uygun Isabel dişi bulabilirsek atarız. Eğer bulamazsak da ihtiyacı olan bir arkadaşla sahiplendiririz. Bunlar ikisi de iki bin yirmi bilezikli. Ee, biri tepeli, biri kabak. Erkek bunlar da Isabel. Ee, erkeklerimiz sezon hazırlanmaya devam ediyor. Bunları yoğun bir şekilde besliyorum şu anda. Karışık yeme geçtim. Karışık yem, tohum e, ve gün aşırı mama takviyesiyle sezon hazırlamaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Normalde e, çoğu kanarya üretimini yapan arkadaşlar bu e, kanaryalarını eşe atmaya başladılar. Yani Şubat sonu, Şubat ortası gibi eşe atmaya başladılar. Ama ben üretimhanede bu sene ısıtıcı kullanmadım. Yani hiç ısıtıcı yakmadım. Sadece doğal ortamlarında kaldı burada kuşlar. Şu anda içerisinde yedi yedi buçuk derece civarında. Bu o yüzden de biraz hazırlanma süresi, eşe atım süresi uzun olacak bende. Bunu ben daha önceki videolarda bahsetmiştim size. Doğal ortamda neyse onu yapacağım ben. E, gerekiyorsa Nisan'a kadar beklerim ama e, ısıtıcı kullanmayacağım. Eşe, at, eşe o şekilde atacağım demiştim.
E, ısıcı var ama sadece buraya geldiğimizde işte e, mama yaparken falan e, işte biraz ortalık kırılsın, biraz soğuğu e, kırılsın diye kullanıyoruz, sadece birkaç saat yakıyoruz. Sürekli yanmıyor yani burada arkadaşlar. Şu anda sekiz tane resesif erkeğimiz, dominant erkeğimiz e, eş hazır durumda. Yani daha doğrusu teklemiş durumda iki aydır, iki buçuk aydır, hatta üç aydır e, ayrı duruyorlar. Bunları kuvvet şekilde besliyoruz vitaminlerle, e, işte tohumlarla, karışık yemle ve mama takviyesiyle besliyorum. Bu dönemde dişi ve erkeklere yaptığım mamayı, mamayı, mamayı ayrı tutuyorum. Yani normal mama yapıp dişiye verdikten sonra erkeklere ihtiyacı olan e, besinleri ayrıca katıyorum onun içerisine. Onu da başka videoda nasıl eşi hazırlamamız gerektiğiyle ilgili video çeker atarız. Orada takip edersiniz. E, bu tarafta durum böyle. Burada da dişlerimiz var salmada. E, kış birazcık arkadaşlar e, kötü geçti. Yani iki tane dişimizi kaybettim burada. Biraz da benim kabahatim oldu. E, nefes hastalığı vardı bir tanesinde. Sonra biz onu tedavi etmekte geç kaldık. Geç kalınca başka birisine bulaştı. Allah'tan iki taneyle, e, iki tane kuşla, iki tane kayıpla kapattık o atlattık hastalığı ama e, onlara da çok üzüldüm. İki dişim eksildi. Biliyorsunuz şu artık sezona başlamak üzere herkes. Herkes eşe atmaya başladı kuşlarını. Dişi bulmak da veya takım bulmak da inanılmaz zorlaştı. Özellikle de resesifler de zorlaştı. Belki diğer ırkları besleyen arkadaşlar biraz daha bu konuda kolay, e, elleri güçlü olabilir ama resesif üretim yapan çok az var zaten. Ama iki tane dişi buldum. E, dün getirdim o iki dişi. Şu ortadaki dominant dişiyle şu şimdi dipten tele zıplayan dişiyi dün üretimhanemize getirdim. Onları e, birisi iki bin on dokuz, birisi iki bin yirmi dişi. Benimkilere göre altları biraz daha hazır. Yani eşya bir ay sonra falan atılabilir. Eğer burada tüye girmezlerse ısı, ısı değişiminden dolayı. Çünkü aldığım yerde biraz buraya göre biraz daha sıcaktı. Eğer tüye girmezse, tüye atlat, yani tüye girmeden atlatabilirsek o, o şeyi, e, süreyi. Bunlar sanki benimkilerden daha erken eşe atılacak gibi duruyor. Ee, geçen hafta baktım benim dişlerimin altlarına. Şu anda çok hazır değil ama hafif hafif boşaltmaya başlamışlar. Benim tahminimce de Mart sonu gibi, e, Nisan başı gibi artık biz eşlemeye başlarız gibi duruyor. Allah e, izin verirse, bir aksilik çıkmazsa eğer. E, şu anda durum böyle. Ha, şurada kafeslerim var iki tane. E, iki tane Rainbow almıştım. Bir üretici abimizden, Denizli'den, arkadaşımızdan. Ama e, Rainbow'lardan dişi olanı burada öldü. Muhabbetler için biraz da soğuk bir ortam ama e, erkekte bir sıkıntı yok gibi duruyor. Hani böyle iki kafes koydum. Biliyorsunuz daha önce yaptığımız üretim Muhabbet ve Sultan'dı. Olur da böyle e, tekrar beslemek istersek diye böyle bir kafes, iki tane kafes kurdum buraya. Belki buraya bir iki takım rainbow yaparım. Kanarya'yla beraber. Çok aslında taraftar değildim bu konu, konu yani böyle yapmak durumu düşünmüyordum pek. Çünkü diyordum hani sadece resesif ve, ve dominant üretim olacak diye. Ama işte insan yani işte yani bu hobiyle uğraşan herkes de biliyor bunu. Beğendiğimiz kuşu gördüğümüz zaman da hani vazgeçemiyoruz. Ya bu da olsun kümeste, bu da olsun kümeste derken yine hani bir tek türe sadık kalamıyoruz. Kalsak iyi ama kalamıyoruz. Dediğim gibi şimdi kanarya üretimi bu sene bakalım nasıl gidecek. Allah'ın izniyle hani uğraştık, o kadar emek verdik, çaba sarf ettik. İnşallah her, bütün üreticilerin olduğu gibi bizim de emeğimizin karşılığını alacağımız bir sezon olur. E tabii işte bu arkadaşlar bu iş e, biliyorsunuz hobinin tarafında maddi tarafı da var. Yani buraya bir zaman, para e, bağlıyorsunuz. Yani buradan gelen e, kazançları ancak buraya döndürmesi lazım. Eğer döndürmezse sürekli eksiye gitmeye başlarsa da tabii bu iş e, birazcık şeyden çıkıyor. Zevkli olmaktan çıkmaya başlar tabii. Herkes için bu geçerli. Tabii hobinin, her hobinin bir maliyeti vardır ama tabii hani katlanabileceğiniz şekilde vardır bu maliyeti. Ondan daha fazla maliyete katlanamazsınız. Dediğim gibi bu videonun amacı bugünkü genel durum videosuydu. Bir üretime değişiklik yaptık mı? Buzdolabımızı getirmiştik buraya. Şu anda havalar soğuk olduğu için şu an çalıştırmıyorum. Kapağı açık şu anda. Ee, işte ama işimizi görüyor ee, kışın. Ee, mamada C D'yi bulamıyordum. C D mamasını e, buldum bir internette bir yerden. Ondan bir kutu aldım. Yani ben çok mama kullandım. Muhabbet Sultan yaparken de çok mama kullanmıştım. Kanarya'da da çok mama değiştirdim ama gerçekten piyasanın da hani en iyilerinden diyebilirim size C D'yi. Yani kuşlar da zaten severek yiyorlar. Hani böyle koyduğunuzda bir saat sonra, iki saat sonra az koyarsanız mamada hiçbir değişiklik kalmıyor. Onun haricinde burada tekrar masamız var. Buraya bir masamızı getirdik. Çayımız, kahvemiz, kahve makinemiz, çay makinemiz hepsi burada. Olur da Kütahya'ya yolunuz düşerse uğradığınız, uğradığınızda burada da bizim çayımızı kahvemizi içmeden dönmek yok. Ee, şurada bir takvim görüyorsunuz videonun başından beri. Bu bizim Kütahya Kanarya ve Kafes Kuşları Üreticiler Derneği'nin, yani bizim kendi derneğimizin bastırmış olduğu bir takvim. Ee, sağ olsunlar burada bize de bir yer ayırdılar. Şurada gördüğünüz gibi resesif kanaryalarımız e, ve diğer üretici arkadaşların e, işte telefon numaraları ve ürettiği kuşlar. Bunlar birebir fotoğraflar, gerçek çekimler arkadaşlar. Yani herkesin kendi paylaştığı, kendi ürettiği kuşları paylaştı burada. Ee, internetten falan böyle indirilip buraya koyulan bir fotoğraf yok. Hepsi bizim tanıdığımız arkadaşlar Kütahya'da. Ee, böyle bir takvim oluşturdular. Üretici ve işte çevre dernekleri, illere bu takvimler paylaşıldı. Çok da güzel oldu. Ee, bizim derneğimiz o açıdan e, ben çok beğeniyorum gerçekten. Çok aktif, çok faal bir dernek. Yani sadece işte e, hani oturup böyle orada haftanın iki günü toplanıp mezat yapmıyorduk pandemiden önce. E, bir sürü aktivite oluyordu. İşte mevlütler, ne bileyim e, Afyon Derneği'ne gittik, Eskişehir Derneği'ne bir gezi düzenlendi. Fuarlara gidiliyor toplu olarak. E, orada aktiviteler oluyor, yani çekilişler oluyor. Gerçekten eğer yolunuz düşerse salı ve cuma günleri mezat günlerimiz oluyor derneklere. E, Her zaman bekleriz. Orada ortamı görün, oradaki insanlarla tanışın. Gerçekten hepsi çok kaliteli. Çok böyle işinde gücünde e, bu işe gönül, gönül vermiş, bu hobiye gönül vermiş insanlar. E, yani yolunuz düşerse Kütahya'ya ve salı ve cuma günleri gelirseniz akşam üzeri saat sekizde başlıyor. Saat gece ona on bire kadar sürüyor. Gelip bir çayımızı için orada da orada bizimle tanışın, ortamımızı görün. Şimdi anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanarya biliyorsunuz muhabbet gibi değil. Ee, biraz sabır işi kanarya üretimi. Yani bütün türlerde aynıdır ama kanarya biraz daha farklı. Çünkü Kanarya'da e, şimdi bu işin heyecanı yavru almak arkadaşlar. Yani bu, bu işin heyecanı o yavrunun büyüdüğünü görmek, büyük gelişmesini görmek. Ama işte Kanarya'da bu süre sınırlı olduğu için muhabbet gibi değil. Ondan dolayı da mecburen tabii e, biraz daha yavaş ilerliyor her şey. Ama zevkli. Bu da güzel bir heyecan. Bunları eş hazırlamak, işte ne bileyim, e, dişilere farklı beslemek, üretmek, erkeklere farklı bir e, kür uygulamak. Hangisi ötüyor diye bakıyorum arkadaşlar. Şu anda vallahi göremedim, iyi mi? on numara ötüyor, evet. Alttaki. Alttaki erkek. Erkeklerimiz aslında dişilere göre biraz daha hazır yani. Erkekler e, onlardan daha hızlı hazır olacaklar. Dişleri hazırladık mı Allah'ın izniyle eş atmaya başlayacağız. O videoları da size tekrar paylaşacağım. Neler yapacağız, neler nasıl atacağız, yuvalıkları nasıl hazırlayacağız, nasıl yapmamız gerekiyor, ee, işte kafesin neresine takacağız yuvalığı, ee, yuva hazırlığı için kuşlara ne vereceğiz. Ee, bunları hep tek tek size paylaşacağım. Videolarımızda bunları tek tek e, göreceksiniz Allah'ın izniyle. Bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kısa bir video, e, sizden böyle kopmadığımı göstermek için e, bir video olsun. Çünkü e, zaman da yoktu, böyle ay- ayaküstü çekiyorum bunu. Ama tripod da yok zaten. Biraz elimde telefon. Şu anda görüntü biraz sarsıyor arkadaşlar. Ondan dolayı da kusura bakmayın. Tekrar affınıza sığınıyorum ama e, bu hafta içerisinde daha böyle daha trip, tripodla beraber görüntü kalitesi güzel, profesyonel bir video tekrar atacağım kanala. Siz e, merak ettiklerinizi, sormak istediklerinizi e, üretimhane ile ilgili e, videoların altına yazın. Ben oradan tek tek onların hepsini cevaplıyorum vakit buldukça. Ayrıca Instagram hesabımız da var mister Kuş'un. Onu da Instagram'dan takip ederseniz orada da belli bir takip sayısına ulaştıktan sonra çekilişler ve hediyeler olmaya başlayacak. Şu anda o sayıya ulaşamadık ama YouTube, YouTube kanalında da ve Instagram'da ulaştığımızda orada da çeşitli aktivitelerimiz olacak. Üretimhaneleri, fuarları gezeceğiz. Oradaki videoları, oradaki insanlarla tanışacağız. Röportajlarımız olacak onlarla, videolarımız olacak. Nasıl üretim yapıyorlar, e, kimler neyi besliyor, ne üretiyor. Tek tek herkesin üretimhanesine girip, girip orada e, misafir olup videolarımızı videolarımızı çekeceğiz. Allah izin verirse bunları da sizinle paylaşacağım. Şimdilik size aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı haftalar, hayırlı günler. Ee, kanala abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Şimdilik kalın sağlıcakla.